Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stickman oynayacağız. Arkadaşlar bu benim birinci bölümüm. Umarım buna güzel bir like gelir. Neyse yani bu şimdi benim yani videoyu başladığım zaman benim kendimi çok heyecanlı hissediyorum arkadaşlar. Eğer bu videoya tamam bir hedef koyuyorum. Yani şimdiden. üç bin like gelirse chapter iki, yani ne chapter ikisinden ya Playtime chapter ikini alacağım arkadaşlar. Bu kendim değilim. Babamdan gizlice kredi kartından çalıp alacağım. Vallahi. Neyse. Şimdiden başlayalım. Hızlı oynayalım. Biraz şey. Hemen oynayalım. Hayaletleri oynayalım arkadaşlar. Hayır. Bir olacak tabii ki de. Nasıl olacak ya? Hadi başla. Koşuyorum lan. Ha? Gelmeyin lan. Sarıyı öldürsenize lan. Oğlum. Yandık. Evet. Oğlum ya. Sarı hadi şanslısın. Hadi. Tekrar oynayacağım. Öldürsünler oğlum. Öldür. Şimdi öldürürsek kazandım, kazandım, kazandım. Menüye geç. Um, şampiyonluk seçelim. Bir seçelim. Ee, bu şampiyonluğu seçelim. Sonra. Oğlum. Tamam, dokuz seçelim. Bu sonra bu tavuk tutmacı olsun. Sonra dinamit olsun. Soygun olsun. Vahşi batı olmasın. Yok. Kaya düşme olsun. Dinozor olsun. Pizza da olsun hadi. Olmasın ya. Olma. Oğlum ya iki defa yaptım ki. Hadi başladık. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Mavi. Ya, ben kazandım zaten. Ben kazandım ya. Çok iyi. üç puan. bir puan sana. Bu sıfır. Bu da iki. Hadi. İyi gidiyorsunuz arkadaşlar şu anda. En iyi ben gidiyorum da ona göre. Ay senin kafana. Ver lan topu. Ah, tuttu. Bana at. Ben de tuttum. Ah. Ne oldu lan? Oğlum kapıcınız mal lan. Onu söyleyeyim size. Anam ver lan. Kapıcı tuttu. At lan direkt. Ay seni. Kapıcı. Hayır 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 hayır. Tut kapıcı. Tut kapıcı. Aferin.
E, puh diyerek yine kazandık. Kaç defa? Üç defa olmalıymış galiba. Üç, aldım. Tuttu. Aferin lan kapıcıya. Oğlum. Ne yapıyorsun lan oğlum? Aha, tut, tutma, tuttu. Bana at, bana at. Ay senin kafana. Ay, tut. Tuttun mu? Aferin. Attım bana. Kazandım. Kazandım. Yes yes yes. La la la. Tamam, çok iyiyim şu anda. Çok çok. Ha, tamam. Al şunları. Gelin lan kuçu kuçu. Kuçu kuçu bir tane tuttum. Prolar. Üç. Şu anda çok çirkin gidiyor. Dört. Hayır. Gelin lan. Beş. Şu anda en güzeli benim. Hayır. Tamam, ben kazandım yine. Nerede lan? Nerede lan? Nerede? Nerede? On, aha bomba. Vallahi bana verme. Hı, patla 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 oğlum, patlasana. Verme verme. Patlama. Kaybettim ya. Lan neyse, hadi hadi. Kazan lan hadi. Hadi kazan lan hey. Hey, ne yapayım? Bu da bu kaç oldu? Bu altı oldu. Bu dört oldu. Sen de altı oldun hadi. Zaten kazandım da. Neyse. Piyon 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 piyon. Beni neden vurdu lan? Araba. Çok iyisin şu anda araba. Ama bana vurma. Ama. Şunu. Çekil lan. Çekil oğlum.
Nereye gidiyorum lan? Ha, neyse ki ben kazandım ha. Hoppa. Neyse bu video bu kadar olsun şimdilikten. Neyse görüşürüz. Bay bay. Güle güle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Oğlum, kapatsana lan.